Herkese merhaba. Türkçenin Kadim Metinleri adlı podcast serisinin 8. bölümündeyiz. Bu bölümde Harezm coğrafyasında 14. asırda kaleme alınmış, işte elimizdeki nüshalardan hareketle tabi telif tarihinden emin değiliz. 1358-1360 yıllarından önce yazıldığını tahmin ettiğimiz Nehcü'l-Feradis adlı eser. Bu Arapça bir terkiptir, Arapça bir isimdir. Feradis, Firdevsler, Firdevs, cennet, cennet bahçesi demek. Dolayısıyla cennetlerin yolu diye Türkiye Türkçesine, günümüz Türkçesine aktarabiliriz eserin adını ve o dönemde esere verilen ad zaten Uştmahlarının açuk yoludur. Şimdi uştmah Soğutça kökenli bir kelime olup erken dönemden itibaren Türkçe'ye geçmiş bir cennet anlamına gelen kelimedir. Hatta sonradan bu uçtmah çeşitli fonetik değişimlerle uçmak şeklini almıştır. Hatta işte bugün Anadolu'da veya işte çeşitli tabirlerde de uçmağa varmak, yani cennete gitmek anlamında kullanılır. Buradaki uçmak aslında Soğutça kökenli uçtmak kelimesinden gelir. Bunu da hatırlatmış olalım. Aynı zamanda işte Türk Edebiyatı'nın ilk 40 hadis tercümelerinden biri olarak da kabul edilen eserden söz edeceğiz. Şimdi bu eserden söz etmeden önce tabii biraz Harezm coğrafyası neresidir? Hangi asırlardan bahsediyoruz? Harezm Türkçesinin literatürdeki yeri ve öneminden kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi Harezm coğrafyası günümüzün Özbekistan, Türkmenistan sınırları içinde kalan, işte eski adıyla kaynaklarda Amu Derya diye geçen, günümüz coğrafyacılarınca Ceyhun Irmağı diye bilinen bu nehrin Aral Gölü'nün güneyinde ve bu ırmağın her iki tarafında uzanan bölgeye verilen coğrafyadır Harezm coğrafyası. Önemli bir kısmı çevresinde Kızılkum gibi, Karakum gibi çöller bulunmaktadır. Adeta bu Ceyhun Irmağı'nın suladığı alanlar bütün kollarıyla birlikte ortada bir delta gibidir ve bölge açısından son derece önemli bir hayat kaynağı olmuştur verimli topraklarıyla. Ve bu nedenle tarih boyunca birçok halkın buraya gelmesine bir cazibe merkezi halindedir adeta. Harezm bölgesini önemli kılan bir başka özellik de adeta yine bir kavşak noktasındadır o bölge için. Yani bugünkü işte İç Asya'da Bir tarafında işte batısında İran, doğusunda Hindistan ve Çin gibi Asya ülkeleri, hemen Harezm coğrafyasının kuzeyinde bugünkü Rusya Federasyonu'nun güney kısımları, Sibirya bozkırlarının bağlandığı böyle ortada kalan bir coğrafyadan bahsediyoruz Harezm coğrafyası açısından. Bu önemi niçin yani bu kadar tarihsel dönemlerde önemli? Mesela kavşak noktası oluşu, bir bağlantı yolları üzerinde bulunması, Harezm'i mesela tarihi baharat yolunun üzerinde bulunuşu da yine bir ticaret merkezi haline getirmiştir. Dolayısıyla bu ticaret merkezi oluşu, bir finans, ekonomi canlılığı derken burada çok önemli kültür merkezi haline de gelir. Mesela eski Kat şehri yine tarihi kadim şehirlerden birisi. Yine Harezm coğrafyasının sol tarafındaki Ürgenç ya da Gürgenç diye de telaffuz edilen şehirler önemli birer kervan yollarının geçtiği hem ticaret merkezleri hem de kültür merkezleri olmuşlardı. Ve bu coğrafyayı tarih boyunca hem istilalara uğramıştır, farklı halklarca işte ele geçirilmiştir. Bunlar arasında Araplar da var. İrani bir kavim olduğu söylenen Afrik oğulları da var. Bu şekilde bu coğrafyaya verilen addır ve bu coğrafyada yaşayan halklara da yine tarihi kaynaklarda Harezm adı verilmektedir. Türklerin buraya gelişi ise aslında yine tarihi kaynaklar bize 7. yüzyıl Köktürk dönemine kadar götürür. Ancak biz bu coğrafyada yoğun olarak Türkçe eserlerin verildiği dönem işte 13 ve 14. yüzyıllardır ve dil tarihinde de genellikle 13-14. yüzyıllar Harezm Türkçesi olarak adlandırılır ve bu Türkçe aslında bir geçiş dönemidir. Neyin geçiş dönemidir? Karahanlı Türkçesinden Çağatay Türkçesine bir geçiş evresi olarak kabul edilir. Hatta bazı dil tarihçilerine göre de ya da araştırmacılara göre Çağatay Türkçesinin ilk devresi olarak kabul edilir. Mesela bizde bu tezi ilk savunan isimlerden birisi Fuat Köprülü'dür. Yine o tezi savunarak bir başka bu konuda araştırmalar yapan isim de Aysu Ata'dır. Hatta onun Çağatay Türkçesinin ilk devresi Harezm Altınordu Türkçesi adlı kitabı da son derece bu alan için önemli kaynaklar arasındadır. Bunu da vurgulamış olalım. Harezm Türkçesinin tabii Nehcü'l-Feradis bu dönemde bu sahada yazılmış ve Harezm Türkçesinin dil özelliklerini yani gramer Filolojik özelliklerini, kelime hazinesini göstermesi bakımından son derece önemlidir. Aynı zamanda Nehcü'l-Feradis dini didaktik içerikli bir eserdir. Dini içerikli olması dolayısıyla o coğrafyada Türklerin İslam anlayışını, İslamiyetle ilgili kaynakları, hangi kaynaklardan beslenirler, kimlerden etkilenmişlerdir? Çünkü burada çeşitli isimler de referans olarak geçmektedir. Bu açılardan da bunları takip etmemiz açısından da önemlidir. İslam terminolojisini takip etmemiz açısından yine önemlidir. Yani bu İslam terminolojisinin ilk dönem, çünkü bunlar işte Türkçe'de malumunuz işte İslamiyet'i bir devlet dini olarak kabul eden ilk devlet Karahanlılardır. Karahanlılardan sonra işte bu birkaç asır özellikle yoğun bir şekilde ihtiyaca binaen halka bunları öğretmek, yani yeni kabul edilen dinin işte vecibelerini, ibadet şekillerini öğretmek adına elbette yoğun bir çeviri faaliyetine girilmiştir. Mesela bunların başında Kur'an tercümeleri gelir. Karahanlı döneminde yapılan ilk Türkçe Kur'an tercümelerini biliyoruz. Bugün elimizde nüshaları mevcuttur. Bunun dışında işte hadisler, tefsirler Türkçe'ye kazandırılmıştır. Bu noktalarda da bu terminolojiyi takip edebilmemiz adına bu eserler önemlidir. İşte burada terminoloji ya da İslami çeşitli kavramlara Türkçe karşılıklar verilmiştir. Ya da bir kısmına Türkçe karşılıklar verilmeden alıntılarla, Arapça, Farsça alıntı sözcüklerle devam edilmiştir. Yani bunlar o ilk dönem eserleri arasında bu açılardan da değerlendirilmesi gereken yine kaynaklardandır. Tabii bu sadece Harezm Türkçesinde Nehcü'l-Feradis bu yönüyle dini içerikli bir eser değil. Yine Rabguzi tarafından 1310 yılında kaleme alınan Kısasül Enbiya, yani bir peygamberler kıssası ve peygamberlerin hayatlarını Adem'den başlayarak anlatan bu tarz dini içerikli eserler de var. Muinil Mürid gibi yine işte İslam diniyle ilgili dini, ahlaki bir takım öğretileri de barındıran başka eserler de var. Yine Harezm Türkçesiyle yapılmış Kur'an tercümeleri var. Bunlardan işte en çok bilineni bugün Süleymaniye Kütüphanesi'ndedir yazma nüshası. Ancak Meşhed, yani günümüz İran sınırlarında kalan Meşhed nüshası olarak bilinen bir nüshadan daha haberdarız ve hatta İran'daki çeşitli kütüphanelerde birkaç yine Harezm Türkçesine ait Kur'an tercümelerinin de olduğunu artık biliyoruz. Yani bunlar son 5-10 yıllık çalışmaların ürünüdür. Yani literatüre yeni kazandırılmış. Bu açıdan Harezm Türkçesi, Harezm sahası filolojik açıdan hala canlılığını koruyan, üzerine çok önemli çalışmalar yapılan dinamik sahalardan birisidir. Yeni yeni eserlerin bulunmasıyla mesela Siracül Kulub. Yani bunlar dediğim gibi yani son 10-15 yıllık çalışmaların ürünü ya da çeşitli eserlerin yeni nüshaları ya da bilinen nüshaların literatüre kazandırılması bu açıdan önemlidir bu dönemle ilgili yapılan çalışmalar. Yine tabii mesela bu eserlere baktığımız zaman bir yandan şunu da görüyoruz. Şimdi 13. yüzyıl doğuda başlayıp bütün dünyayı etkileyen bir Cengiz hareketi, Moğol istilası olarak bilinen bir Cengiz hareketiyle karşılaşıyoruz. Cengiz ve ardıllarıyla burada tabii Türk demografisi de etkilenmiştir. Bulundukları coğrafyadan göç etmek zorunda kalmışlardır. Başka halklarda olduğu gibi bu asır için. Ve özellikle bu Moğol hareketiyle birlikte 13. yüzyıldan başlamak üzere yoğun bir şekilde batıya doğru göç eden Türk boyları, işte Oğuz, Kıpçak, Kangılı gibi ve başka Türk boylarının özellikle bu Harezm coğrafyasına geldiklerini de yoğun bir şekilde geldiklerini biliyoruz. İşte bu yoğun bir şekilde buraya gelişleri ve burayı artık bir yaşam alanı haline getirmeleri, çünkü verdiği eserlerden bunu anlıyoruz. Yani yaşam alanı dediğimiz kavramın oluşabilmesi için verilen dil yadigarları, işte edebi metinlerin de önemli olduğunu biliyoruz. Bu açıdan artık bir yaşam alanı haline getirdikleri Harezm coğrafyasından söz edebiliriz. Tabii bu Moğol hareketiyle birlikte sadece Doğu dünyası değil, Batı'da da ciddi etkilenmeler olmuştur. Hatta bazı yorumlar şu yöndedir. Moğol hareketi sayesinde Türkçe'de 13. yüzyıldan sonra iki önemli Türk yazı dili, edebi dili gelişmiştir. Son derece güçlü imparatorluk dilleri. Bu doğuda Çağatay Türkçesi olarak yaygın ismiyle bilinir. Batı'da ise Osmanlı Türkçesidir. Tabi bunların hemen öncesinde bir geçiş dönemleri, Osmanlı Türkçesine geçiş diyebileceğimiz bir eski Anadolu Türkçesinden söz ediyoruz. Yani o Batı'da Batı Türk yazı dilinin oluşmasında Moğol hareketine bağlayan, onu referans veren önemli kaynaklar var. Doğu'da da yine Çağatay Türkçesine geçmeden önceki devre Harezm Türkçesidir. Yani bunlar birer hazırlık dönemi gibidir. Tabii dönemin işte Siyasal şartları vesaireleri derken doğuda ve batıda böyle güçlü iki Türk yazı dilinin oluşmasının temelinde bu Moğol hareketinin yattığı söylenenler arasındadır. Yine biz bu dönemin, yani Harezm Türkçesinde yazılan eserlere, müstakil olarak da sözlüklere baktığımızda o dönem, yani Orta Çağ dönemini biz Orta Çağ döneminden bahsediyoruz. Orta Çağ, Harezm coğrafyasının Orta Çağ'ında Türkçenin yanı sıra işte Arapça, Farsça, Moğolca bunların yan yana karşılıklı bir etkileşim içinde olduğunu görüyoruz. Özellikle mesela Mukaddimetül Edep gibi bir sözlüğün yazılışı Harezm Türkçesiyle yazılmıştır yine. İbni Mühenna Lügatı diye literatürde tanınan bilinen yine Harezm Türkçesine ait sözlüklerden birisi. Yine bir diğer sözlük Resuli Sözlüğü. Bunlar da barındırdıkları malzeme, dil malzemesi itibariyle aslında bu coğrafyada bütün o İç Asya, Harezm ve daha farklı bölgelerinde Türkçe, Moğolca, Farsça, Arapça gibi dillerin yan yana oluşu demek. Aynı zamanda bunların işte yan yana oluş nedenleri sadece siyasette değil, birbirleriyle yapmış oldukları işte ekonomik, ticari faaliyetler, kültürel ilişkiler, bu noktalarda da yani Orta Çağ Harezm coğrafyasında bulunan Türk demografisinin diğer başka toplumlarla da etkileşimini, birçok yönünden yaptıkları alışverişi görmemiz adına da bu dönemin eserlerini, malzemelerinin gün yüzüne çıkarılması, literatüre kazandırılması, bunlardan haberdar olunması yine son derece önemlidir. Bir diğer burada dikkat çekmek istediğim bir şey de yine Harezm Türkçesi ile ilgili böyle son olarak artık Harezm coğrafyası ile birlikte burada çok önemli kültür merkezleri kazandırılıyor diyelim. Mesela Semerkant, Buhara gibi, işte Harezm gibi, Ürgenç gibi. Tabii şunu belirtelim, yani doğudan batıya göç ettikleri için ve artık Ötüken, Kaşgar gibi, Turfan gibi kültür merkezlerinin yanı sıra Türkçenin özellikle yazılıp çizildiği, Türkçenin yanında başka dillerle de faaliyet gösterilen kültür merkezleri arasında artık Semerkant, Buhara gibi ki daha sonra son derece parlayacak, ön plana çıkacak önemli merkezlerden de söz etmeye başlayacağız. Şimdi bu sahada özellikle üzerinde durmak istediğimiz Nehcü'l-Feradis adlı metne geçince tabii çok kısaca bahsetmek istiyorum.
Eserin yazılış tarihini kesin olarak bilmiyoruz ama elimizdeki en erken tarihli nüshanın, yani kopyasının 1358-1360 yıllarında yazılanlar var. Bunlardan önce ilk telif olanının yazıldığı söyleniyor. Bir diğer tartışma Nehcü'l-Feradis'le ilgili telif midir, tercüme midir? Çünkü yer yer Arapça cümle sentaksın etkileri görüldüğü söyleniyor. Bu nedenle burada da bir takım tartışmalar var ama elimizde nihai olarak böyle bir kayıt, yani tercüme olduğuna dair bir kayıt bulunmadığı müddetçe genellikle de telif bir eser olarak kabul ediliyor. Nehcü'l-Feradis bir 40 hadis tercümesidir. Yani 40'a yakın hadis. Önce onların Arapçaları verilir, ardından Türkçe'ye kazandırılır ve ardından o hadis konusuyla ilgili hikayelerle tahkiyeli bir üsluba dönüştürülür. Yani canlı bir üslubu var diyebiliriz. Burada işte yer yer başka ayetlere göndermeler, ayetlere de göndermeler var. Çeşitli tefsirlerden hikayeler vesairelerle böyle genişletilmiş son derece hacimli bir eser olduğunu vurgulayalım. Eserin yazarıyla ilgili de Kerderli Mahmud bin Ali olduğu söylenir. Kerder yine bu Harezm coğrafyasında Ürgenç'e yakın önemli kültür merkezlerinden, ilim merkezlerinden birisi. Burada pek çok ilim adamının, din aliminin yetiştiği yine tarihi kaynaklarda zikredilmektedir. Muhtemelen Mahmud bin Ali de bunlardan birisi olabilir. Eserin 4 bölümden oluştuğunu, fiziki özellikler bakımından hemen dış özellikleri olarak 4 bölüm ki bab diye geçer bu bölümlerin her birine bab adı verilir ve bu her bir babda 10 fasıldan oluşur. Eserde tabii bunların dışında söyleyebileceğimiz eserle ilgili yani çok içeriye dini, didaktik bir içeriğe sahip olduğu için ve genellikle hadis tercümeleri üzerinden geliştiği için eserle ilgili, içeriğiyle ilgili söyleyebileceklerimiz bunlardan ibarettir. Eserin günümüze gelen epey nüshasının olduğunu biliyoruz artık. Şimdiye kadar genellikle en çok ön plana çıkan Yeni Cami nüshası diye bilinen harekeli bir nüshaydı. Bugün Süleymaniye Kütüphanesi'nde muhafaza edilmektedir. Ve bu Yeni Cami nüshası üzerinde özellikle araştırmacılar durmuştur. János Ekman'ın, Macar Türkolog Ekman'ın çevirisiyle, yani transkripsiyon edilmiş şekliyle, daha sonra öğrencilerinin tamamlamasıyla bu nüshanın çalışıldığını biliyoruz. Bunun dışında burada özellikle yine mesela Gülden Sağol tarafından Paris Bibliothèque Nationale'deki nüsha üzerine de bir doçentlik çalışmasının yapıldığını biliyoruz. Mercani nüshası diye bilinen Kazanlı bir araştırmacıdır Mercani. Kazan'da yine Mercani'nin Özel koleksiyonunda yer aldığı söylenen bir diğer nüsha. Tabi bu nüsha sonradan kaybolmuştur. Yani tanıtımı vesairesi yapılmasına rağmen bu nüshadan sonradan haberdar olamıyoruz. Yani 1877 yıllarında 19. yüzyılda haberdar olduğumuz nüshalardan birisidir. Bunun dışında Kazan'da yine çeşitli işte Kazan Devlet Üniversitesi'nde, Kazan Üniversitesi'nde, Kazan Devlet Pedagoji Enstitüsü'nde nüshalarının ayrı ayrı nüshalarının olduğunu biliyoruz. Kırım'da bugün Yalta Doğu Müzesi'nde bir başka nüshasının olduğunu biliyoruz. Leningrad'da yine birkaç tane Nehcü'l-Feradis nüshasının olduğunu biliyoruz. Yani kendi yazıldığı dönem ve sonrasında bu nüshalarının olması dönemi itibariyle eseri önemli kılmaktadır. Eserin bir şekilde elden ele dolaştığını, kıymetli olduğunu, okunduğunu, bir şekilde okutulduğunu belki de medreselerde olduğunu anlıyoruz. Hatta eski Anadolu Türkçesine de yine Harezm Türkçesinden çevrildiğini biliyoruz. Hatta bununla ilgili son çalışmada bir Kastamonu nüshası diyebiliyor Nehcü'l-Feradis. Yani Batı Türkçesi eski Anadolu Türkçesi ile çevrilmiş şekli üzerine de çalışma yapıldı. Bu da yine basıldı. Harezm Türkçesi ile yazılmış Nehcü'l-Feradis'le ilgili yapılan akademik neşirleri de çok kısaca belli başlılarını söyleyelim. Elbette birçok çalışma var ama en çok bilinen, en çok müracaat edilen lisans öğrencilerinin ve sonraki işte bu yönde kariyerine devam eden araştırmacıların hemen ilk müracaat ettiği kaynak tabii ki Ekman'ın hazırladığı nüshadır, yayındır. Ardından Semih Tezcan ve Hamza Zülfikar'la birlikte devam ettirilmiş bir çalışma. Bugün Türk Dil Kurumu tarafından bu basılmıştır. Eserin hem tıpkı basımını, yani Yeni Cami nüshasının orijinal faksimilesini görüyoruz. Transkripsiyonlu şekli. Aynı zamanda bu Harezm Türkçesinden günümüz Türkiye Türkçesine aktarılmış şekli de yine Türk Dil Kurumu tarafından basıldı. Bilal Aktan tarafından. Bu da yine müracaat edilecek eserlerden birisidir. Ve en önemlisi de hem Harezm Türkçesinin dil özelliklerini, kelime hazinesini, özellikle söz varlığını yansıtması bakımından Aysu Ata tarafından 1998 yılında hazırlanan sözlük ve dizini de elimizde mevcuttur. Bunun dışında daha pek çok çalışma var ancak dediğim gibi sadece hemen ilk akla gelen, ilk gidilip bakılması gereken belli başlı üzerine yapılmış akademik çalışmaları bu şekilde zikredebiliriz.
Evet, bu bölümde özellikle de bu Nehcü'l-Feradis üzerinde durmayı, kısaca tanıtmayı istedim. Çünkü Nehcü'l-Feradis orta öğretimde vesaire bizim Kutadgu Bilig, Atabetül Hakaik gibi hemen ilk duyduğumuz, bildiğimiz eserlerden birisi değil. Hani bu alanın meraklıları için de en azından önemli bir Türkçe metin olduğunu belirtmemiz gerekiyordu. Nehcü'l-Feradis çünkü hem dönemin gramer özelliklerini, tarihsel filoloji çalışmalar yapanlar için ya da tarihsel dil bilim çalışmaları yapacak olanlar için, meraklılar için müracaat edilmesi, incelenmesi, ele alınması gereken eserlerden birisidir. Nehcü'l Feradis'le ilgili dediğim gibi yani orta öğretimde çok duymadığımız ama özellikle lisanstan itibaren Türk Dili ve Edebiyatı bölümlerinde çokça adı duyulan, bilinen, işlenen derslerde, müfredatta işlenen bir metin olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Bu nedenle bunu da bu bölümde kısaca tanıtmak istedim. Tabii Nehcü'l-Feradis'le ilgili söylenecek birçok şey vardır. Çünkü dönemin bir yandan sentaks yani söz dizimsel özelliklerini göstermesi bakımından da önemlidir. Kelimelerin telaffuzuna varıncaya dek, mesela alıntı bir kelime mi var? İşte biz bugün sabır diye telaffuz ediyoruz Arapça kelimeyi. Sabur diye, yani yuvarlak vokalle ikinci hecenin telaffuzuna şahit oluyoruz. Bu telaffuzları bu kadar detaya varıncaya dek öğrenmemizin sebebi harekelerdir. Yani o özel işaretlemelerle hem Türkçe kelimelerde olsun hem alıntılarda olsun nasıl kelimeleri telaffuz edeceğimizi, özellikle ünlü değerlerinin, ünlülerin ses değerini belirlenmesi açısından hele mesela Yeni Cami nüshasının kapalı E'yi ilk kez, bu son derece önemlidir. Yenisey yazıtlarından sonra ilk kez bu kadar belirgin ve istikrarlı bir şekilde kapalı E'nin gösterildiği nadir eserlerimiz arasındadır. Malumunuz bu Türkçe için işte 9. bir ünlü olarak kabul edilir. Eski Türkçeden beri varlığı söylense de tartışmalı bir konu olduğunu çok kısaca hatırlatayım. Bu açıdan da yine önemlidir. Bütün bu noktalarda filolojik çalışmalarla günümüze yani Türkiye Türkolojisinde de dünyada da epey Nehcü'l-Feradis üzerine çalışmalar yapıldığını vurgulamış olalım ve bu bölümü burada noktalayalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa fthbkrc@hotmail.com e-posta adresinden bana iletilerinizi gönderebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.